Çocuklar merhaba. Şimdi sizlere Google Meet nasıl kurulur, nasıl derslere giriş yapılır onunla ilgili video çektim. Android telefonlarda bir sıkıntı görmedim. Ama şu iOS, iPhone ya da iPad olan telefonlarda 12 sürüm, yani iOS 12 ve üzeri olanlar sadece giriş yapabiliyor. Şu an bendeki telefon Android. Bununla ilgili nasıl yükleme yapıyoruz onu göstereceğim. Öncelikle Google Play'i açtım. Oradan Google Meet yazıyorum. Ve Google Meet yazıp yükleme yapacağım. Bakın ben yüklemişim daha önce Google Meet'i. Aç diyorum. Bakın gördüğünüz gibi açtım. Açınca burada yeni toplantı veya toplantı kodu diyor. Bir dakika çocuklar. Heh. Burada yeni toplantı veya toplantı kodu diyor. Siz öğrenci olduğunuz için yeni toplantıyı kullanmayacaksınız. Siz toplantı kodunu kullanacaksınız. Toplantı kodu nasıl bir kod? Şimdi ben size bir tane de örnek gösteriyorum. Ben başka sayfaya geçiyorum. Bakın ben Zafer öğretmeninize attım kodu. Altta görüyorsunuz. HTTPS meet google.com diyor. Sonra bakın CRN çizgi NGRZ çizgi WWU diye bir kod var. Kod kısmı orası. Sadece oraya bakmanız yeterli olacak. Ya da direkt buraya tıklamanız da yeterli. Direkt oraya tıklayarak da giriş yapabiliyorsunuz. Ben şimdi direkt onun üstüne tıklıyorum. Bakın hiçbir şey yapmadan buradan seçiyorum. Kullanıcı adım Google hesabı seçiyorum. Kendisi gördüğünüz gibi direkt beni buldu. Katıl der demez derse katılmaya çalışıyorum. Burada öğretmeniniz onaylayacak siz katıl deyince. Ben şimdi mikrofonumu kapatacağım. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda beni iki yerden görüyorsunuz. Biri bilgisayarım, biri kendimim ben. Karşıda büyük gördüğünüz ekranda bilgisayarım, küçük gördüğünüz ekrandaki benim. Dersimiz bitti dendiğinde aşağıda bakın gördüğünüz gibi mikrofon var. Kameramızı kapatabiliyoruz. Buraya 3 noktaya basarak mesaj yazabiliyorsunuz isterseniz. Ya da ekran paylaşımı yapabiliyorsunuz. Öyle şeylerle işiniz yok sizin zaten. Ders bitti mi kırmızıya basmanız yeterli. Kırmızıya basarak dersimizi bitiriyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.